Sakinleştirici yine işe yaradı değil mi? Rengi falan düzeldi biraz.
Hazırsın değil mi Aslan Bilge?
Galiba.
Bak şimdi var ya, ameliyathanede 10'a kadar say diyecekler sana. Sen 2'den fazlasını hatırlamayacaksın, uyuyacaksın. Sonra bir gözünü açacaksın. Bu kadar.
Hastamız hazır galiba.
Abla.
Hadi bir tanem.
Doktorunuz bir numara. Hiç korkacak bir şey yok.
Buradayız ha. Ağaç etme sakın bizi.
Yeliz ablam.
O da burada bekliyor olacak hayatım, merak etme. Gel.
Kalbin ağlasa da gülümse inadına, düşler takıp saçlarına ayazlar yıksa da,
Ayazlar yıksa da sen yeter ki hep ümit et.
sen yeter ki hep ümit et.
Kaç saat sürer ki acaba?
Armi şimdiden başlama saati saymaya ne olur, zaten gerginim.
Elif, iyi olacak değil mi? İyi geçecek değil mi ameliyat?
Geçmek zorunda.
Evet. Geçmek zorunda.
Ne oldu?
Korkmayın artık kızlar, her şey yolunda.
İyi mi yani?
Nerede görebilecek miyiz?
Yoğun bakımda. Oraya kimseyi almıyoruz ama 2 dakika bir şey ayarlarım size.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Melih Bey çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Başardık kızım. Başardık.